Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlerle hayvanlar alemine dair sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Tablodaki bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Tabloyu incelediğimizde K, L, M ve N canlıları verilmiş. Solungaç solunumu, kaslı diyafram, kalp odacık sayısı ve döllenme türüne ait özellikler belirtilmiş. K canlısı için baktığımızda solungaç solunumu, e, solunumu görülüyor. Kaslı diyafram bulunmuyor. Kalp odacık sayısı iki ki bizim için belirleyici bir özellik. Döllenme türü dış. Buraya baktığımızda K'nın hangi canlı olduğu, grubuna dair olduğunu düşünebiliriz? Balık grubuna ait olduğunu düşünebiliriz. L canlısına baktığımızda kaslı diyafram mevcut. Bu da yine belirleyici bir özellik. Çünkü memelilere ait olan bir özellik. Kalp odacık sayısı dört, döllenme türü iç denilmiş. Kaslı diyafram zaten bizim için yeterli bir öncül olacaktır. Şöyle diyelim. M canlısı için baktığımızda solungaç solunumu görülmüyor, kaslı diyafram yok, kalp odacık sayısı üç ve dış döllenme görülüyor. Dolayısıyla M canlısının iki yaşamlı amfibiler grubuna ait olduğunu düşünüyoruz. N canlısı için baktığımızda ise solungaç solunumu ve kaslı diyafram görülmüyor. Kalp odacık sayısı üç ancak iç döllenme görülüyor. Dolayısıyla N canlısının da sürüngenler grubuna ait bir canlı olduğunu düşünüyoruz. Şimdi şıklara bakalım. K kemikli bir balıktır. Balık grubuna dair bir özellik olabilir, canlı olabilir. M ve N soğukkanlı canlılardır. M iki yaşamlı, N ise sürüngenler grubuna ait. Bu canlılar vücut ısıları bulunduğu ortama göre değişkenlik gösteren canlılar. Dolayısıyla soğukkanlı dediğimiz canlı grubuna dahil. Dolayısıyla B seçeneği de doğru olabilir. L memeliler sınıfına ait bir türdür. L için zaten memelilere özgü özelliklerden biri olan kaslı diyafram bizim için ayırt edici bir özellikti. Memeli grubuna ait olduğunu belirlemiştik. K pulla kaplı vücut örtüsüne sahiptir. Balıklarda vücut örtüsü pullarla kaplıydı. Dolayısıyla D seçeneği de doğrudur. N bir kuş türüdür denilmiş. Sürüngen olduğunu yine kalp odacık sayısı üç ancak iç döllenme görüldüğünden dolayı bir kuş türü ifadesi yanlış olacaktır. Cevabımız E seçeneğidir. Sıradaki sorumuz gelsin.
Evet, sırada çıkmış bir sorumuz var. Aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması bir hayvanın kuş olduğunun kanıtı sayılır? Bu sorunun yöneltildiği bir öğrenci aşağıdakilerden hangisini işaretlerse soruyu doğru cevaplamış olur diye sorulmuş. Öncelikle A seçeneğine baktığımızda uçma yeteneğine sahip olma sadece kuşlara ait bir özellik değildir. Omurgasızlarda da örneğin böceklerde kanat yapısına sahip olan canlı türleri uçma yeteneğine sahiptir. Yine memelilerde de uçma yeteneğine sahip olan canlılar mevcuttur. Dolayısıyla A seçeneği ayırt edici bir özellik değildir bizim için. Kanatlara sahip olma yine dediğimiz gibi uçma yeteneğine sahip olan canlılarda mevcut olan bir özellik olduğu için kuş için ayırt edici değildir. Yumurtlayarak çoğalma yine sürüngenlerde, memelilerde yani kuşlardan farklı diğer canlı gruplarında da görülen bir özelliktir. Dolayısıyla ayırt edici değildir. Sabit vücut sıcaklığına sahip olma ki biz buna sıcakkanlı canlılar diyoruz. Memeliler ve kuşlar yine sıcakkanlı canlılardır. Dolayısıyla ayırt edici bir özellik değildir. Vücutlarında tüylere sahip olma, tüy, telek gibi yapılar kuşların vücut yapısına sahip, yani vücudunda bulunan yapılar olduğu için dolayısıyla ayırt edici bir özellik midir bizim için? Evet, cevabımız E seçeneği olacaktır. Sıradaki sorumuza devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi sadece memelilere özgü bir özellik değildir diye sorulmuş. Memelilere özgü olan özellikleri hatırladığımızda ter ve süt bezlerinin varlığı hemen aklımıza gelen ilk özelliklerden. Çünkü yavruyu sütle besleme memelilere özgü bir özellikti. İç döllenme görülmesi, iç döllenme başka hangi canlılarda görülüyordu? Yine e, sürüngenlerde görülebiliyordu, kuşlarda görülebiliyordu. Dolayısıyla ayırt edici bir özellik değildi, memelilere özgü bir özellik değildir. Plasenta oluşumu memelilere özgü embriyonik gelişimin devamını sağlayan, e, bebek ve anne arasında besin alışverişini sağlayan bir yapı, memelilere özgü olan bir yapıydı. Alveollü akciğer varlığı ise yine sadece memelilere özgü olan bir özellikti. Dolayısıyla e, gaz alışverişini sağlayan, yüzeyin genişletilmesini sağlayan bir özellikti. Bize sadece memelilere özgü bir özellik değildir diye sorduğu için B seçeneği doğru cevabımız olacaktır.